Hallo Leute, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünya, uzay ve gezegenlerle ilgili bilmeniz gereken kelimeleri öğreneceğiz. Bu video Almanca telaffuzunuzun gelişmesi açısından çok önemli. Lütfen ben telaffuz ettikten sonra gölgeleme tekniği yaparak aynı kelimeleri tekrar tekrar telaffuz etmeye çalışın. Die Erde, die Erde, die Erde, dünya. Das Weltall, das Weltall, das Weltall, uzay. Der Planet, der Planet, der Planet, gezegen. Der Stern, der Stern, der Stern, yıldız. Die Sonne, die Sonne, die Sonne, güneş. Der Mond, der Mond, der Mond, ay. Die Galaxie, die Galaxie, die Galaxie, galaksi. Der Meteor, der Meteor, der Meteor, meteor. Der Asteroid, der Asteroid, der Asteroid, asteroid. Der Mars, der Mars, der Mars, Mars. Der Venus, der Venus, der Venus, Venüs. Der Jupiter, der Jupiter, der Jupiter, Jüpiter. Der Saturn, der Saturn, der Saturn, Satürn. Der Merkur, der Merkur, der Merkur, Merkür. Der Uranus, der Uranus, der Uranus, Uranüs. Der Neptun, der Neptun, der Neptun, Neptün. Das Raumschiff, das Raumschiff, das Raumschiff, uzay gemisi. Die Welt, die Welt, die Welt, dünya, yaşam. Diğer de genel anlamıyla gezegen olarak dünya. Die Welt ise daha genel kapsam anlamında dünya, yaşamdan bahsediyoruz. Das Sonnensystem, das Sonnensystem, das Sonnensystem, güneş sistemi.
Die schwarze Loch, die schwarze Loch, die schwarze Loch, kara delik. Der Satellit, der Satellit, der Satellit, uydu. Der Komet, der Komet, der Komet, kuyruklu yıldız. Die Sonnenfinsternis, die Sonnenfinsternis, die Sonnenfinsternis, güneş tutulması. Die Milchstraße, die Milchstraße, die Milchstraße, Samanyolu galaksisi. Der Pluto, der Pluto, der Pluto, Plüton. Die Umlaufbahn, die Umlaufbahn, die Umlaufbahn, yörünge. Die Mondfinsternis, die Mondfinsternis, die Mondfinsternis, ay tutulması. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Dünya, uzay ve gezegenlerle ilgili çok önemli kelimeleri öğrendik. Birlikte yazılışlarına baktık. Videonun başına dediğim gibi lütfen gölgeleme tekniği yaparak bu videoyu izleyin. Emin olun uzun sürede çok faydasını göreceksiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumları yazmaya çekinmeyin. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bana da motivasyon oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bis später.